Arkadaşlar hemen şurada bir tane güneş spikeri aldık. Az önceki videoyu kestim. Yani kestim derken o videoyu yükledim. O videoyu ayrı yükleyeceğim. Hemen bunu e, bununla çekeceğim. Buraya hemen ikinci şeyi de yükledik. O, o bir önceki videoyu izlersiniz. Nerede kaldığımızı öğrenmişsiniz. Evet, muavin plakasında hemen yazıyorum. Oraya hemen de bir tane gazozcu elli bir yapıyoruz. Öyle yaptığımız için şuraya da hemen gazozcunun yazdığı gibi dargın yazacağız. Dargın yazdık. Tamam, uygulayalım onu. Hemen burada geçiyorum. Ee, diğer modifiyeye geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben nedense dayanamadım. Modifiyeyi siz yaptım ama çok güzel bir modifiye yaptım. Ondan eminim. Bakın yana bak, yana yana. Göstermedim tamam. Dur bir dakika hemen dur. Evet, şu arabaya bir bak. Bir şu yakışıklılığa bak, yakışıklılığa. Arkayı şöyle yaptım. Yanına gördüğünüz gibi. Çok güzel bir araç oldu. Şimdi bunun arkasına bize güzel bir dorse alalım. Evet arkadaşlar, şimdi dorse de burada. Şimdi bu dorseyi bir de özelleştirelim. Tabii ki yine modifiyeyi sessiz yapacağım ama modifiyeyi sizle göstereceğim. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, ben dorseyi böyle yaptım. Gördüğünüz gibi şuralara hemen yargı şey koydum. Böyle şeyleri koydum. Lastik koydum şuralara. Dingilleri ayırdım. Arkaya lastik koydum ve şuraya gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi burada videoyu keseyim.